Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Etkili öğüt veren bir tövbeyle Allah'a yönelin. Umulur ki Rabbiniz çirkinliklerinizi ve günahlarınızı örter ve sizi altından ırmaklar akan cennetlere yerleştirir. O gün Allah peygamberleri ve onunla birlikte inananları utandırmayacaktır. Onların ışığı önlerinden ve sağ yanlarından koşup gelir. Şöyle derler: Ey Rabbimiz! Işığımızı tamamla ve bizi bağışla. Sen her şeye kadirsin, her şeye gücün yeter. Ya eyyühellezîne âmentü billah, tövbe günahlarımıza estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme ya Rabbi, benlikten, yaramazlıktan, kibr hasetten, gönlümüzle, gözümüzle, kalbimizle, dilimizle, cemi azalarımızla yapmış olduğumuz günahların cümlesine, tövbe günahlarımıza estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Tövbe ettik, pişman olduk, döndük senin ululuğuna, yüceliğine, rahmetine ve birliğine sığındık. Her türlü kazayı, belayı, acıyı, afeti, tufanı, gamı gasabeti def etmeye, günahları affetmeye kadirsin. Affeyle ey Yüce Allah'ım. Merhametin sonsuzluğuna sığınarak, kul beşerdir hata işler, sultan olan da bağışlar niyetiyle. Özümüzü dara çekip tövbe edip sana yalvarıyoruz. Tövbe günahlarımıza estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Nadaliyel masayıl acayip, tecedullah memleketi nevaib, likülli hemmi ve gamın seyrenceli. Ve bi nur azametike ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ve bi nur nübüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bi nur sırrı velayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali. Yetiş ya Fatma, ya Fatma, ya Fatma. Yetiş ya Hasan, ya Hasan, ya Hasan. Yetiş ya Hüseyin, ya Hüseyin, ya Hüseyin. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. La gaza illa gaza el mürteza bil iktidar. Her gaza ve bela nereden gelirse def eyle ya Perverdigar. Mülkünün boynundan gitmesin tığla teber. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar.